Selamlar, sevgiler arkadaşlar, hoş geldiniz. Flo ayakkabı dünyasından bugün kız çocuk ayakkabı modellerini inceledik. Fiyatlarına baktık. Sezon sonu indirimleri vardı, onları inceledik. Gelin hep birlikte ayakkabılara ve fiyatlarına bakalım. Kız çocuk sandaletleri 199 TL. Modellerine göre değişiyor. Bu yıldızlı model 199 TL. Bu beyaz renkte morlu. Bu da 199 TL. Birçok sandalet modeli 200 TL. Yaş büyüdükçe fiyatlar da artıyor. 399 TL'den 199 TL'ye düşmüş. 800 TL'den 200 TL'ye düşmüş. Bu modelimiz 999'dan 399'a düşmüş. Bu modelimiz 899'dan 499'a düşmüş. Bu sandalet de 399'dan düşmüş. Bu modelimiz 1199'dan 699'a düşmüş. Spor ayakkabılar 1299'dan 549 TL'ye düşmüş. %60 indirim var. Sezon sonu indirimleri bütün ayakkabılarda var. Bu modelimiz 1199'dan 899'a düşmüş. Bu 1664'ten 1499'a düşmüş. Bu 1299'a düşmüş 1442'den. Taksitli fiyatı 1442 pardon. 1000 liradan bu 749 TL'ye düşmüş. Bu modelimiz 699 TL'den 549 TL'ye düşmüş indirimli fiyatı. Bu terlik modelleri 1199'dan 699'a, 599'a kadar düşmüş. Her isteğe, her bedene göre terlikler, sandaletler mevcut. Sezon sonu indirimleri. Bu modelimiz de 999'dan 949'a düşmüş. Spor ayakkabıları da keza öyle, bayağı indirim vardı. 600 TL'den 300 TL'ye, 999 TL'den 649 TL'ye düşmüşler. Bütün ürünlerde neredeyse %60 indirim vardı. Burada çocuklara beslenme çantası, okul çantaları gelmiş, yeni sezon ürünleri. Bu spor ayakkabısı 1199 TL'den 549 TL'ye düşmüş.
Bu da 999 TL'den 799 TL'ye düşmüş. Sezon sonu indirimleri bütün ayakkabıları, sandaletleri kapsamış yani arkadaşlar. Bu da 1199'dan 449'a düşmüş. 450 TL.
Arkadaş.
Mickey Mouse'lu bir yaş ayakkabılarda bu da 1999 TL'den 549 TL'ye düşmüş. Bebek ayakkabılarında bayağı indirim vardı. 799 TL'den 449 TL'ye düşmüş. Böyle bir spor ayakkabısı var, beyaz. Bu da küçük Mickey Mouse'lu bir ayakkabı. Bebeklere göre. Bayağı düşmüş fiyatlar. 1000 liradan 500 TL'ye kadar düşmüş fiyatlar. 22-23 numara bebek ayakkabıları Süpermenli. Bu örümcek adam mıydı?
Önce adamı.
Evet, örümcek adamlı 22 numara spor ayakkabısı da 1000 TL'ye düşmüş. Yeni bir model inceliyoruz. Bu da 499 TL'ye düşmüş 1999 TL'den. Polaris'in ayakkabısı bu da. Kinetik spor ayakkabısı. Bunda da bayağı bir indirim var. 1900 liradan. Bu da 980 liraya düşmüş. Gross terliklerimiz var. Bunlarda da indirim var. 300 TL'ye düşmüş bunlar da sezon sonu olduğu için. Sandaletler de 244 TL'ye düşmüş. Sandaletler tek kalan ürünler, tek numaralar. Düğünlerde, özel günlerde kullanabileceğiniz özel ayakkabılar da bayağı indirimde. Günlük kullanıma uygun terlikler, sandaletler, spor ayakkabıları da indirimlerde. 332 TL'ye düşmüş normal terlik. Bahçede, kapıda giyebileceğiniz, balkonda giyebileceğiniz terlikler de indirimde yani. Bizim en çok dikkatimizi çekenler mor renkler oldu. Bütün mor renkleri inceledik. Bayağı bir fiyat indirimleri olmuş.
Yeter.
Burada da Beşiktaş terlikleri var. Bunlar ne kadar? 299 TL'ye düşmüş 500 TL'den. Fenerbahçe'nin var. Bunlar da 332 TL'ye düşmüş. Her numarada mevcut.
Yetişkinlere uygun modellerin fiyatları da var. Her yaşa, her bedene uygun terlikler takımlara göre var. Burada da 1999 TL'den 799 TL'ye düşmüş. Spor ayakkabılar. Özel spor ayakkabılar bunlar. Süpermenli, örümcek adamlı. Peşin fiyatı 1999 TL. 1220 TL taksitli fiyatı. Burada da Hulk var. 1000 liradan 399 TL'ye düşmüş fiyatı. Batman'li ayakkabı, spor ayakkabısı 1000 TL'den 400 TL'ye 399 TL'ye düşmüş. Burada örümcek adamlı var. 1000 liradan o da 400 TL'ye düşmüş. 699 TL'den 279 TL'ye düşmüş Mickey Mouse'lu spor ayakkabısı. Üstlerde de 399 TL'ye kadar düşen ürünler var. Spor ayakkabıları. 500 TL'ye, 300 TL'ye her modelde spor ayakkabıları var. Zevkinize göre. Burada 899 TL'ye, 998 TL'ye göre. Burada 1299 TL spor ayakkabılar var. Kinetix'in beyaz model bir spor ayakkabısı var. Bu Polaris'in 449 TL'ye, yetişkinlerde 349 TL'ye kadar düşmüş. Bizim her reyonda mor renk dikkatimizi çektiği için bütün mor renk ayakkabıları inceledik.
V artı.
Evet, bizim bir tane de beslenme kabı dikkatimizi çekti. Onu da inceliyoruz. Kaşığı var, çatalı var. Plastik olduğu için tercih etmiyoruz. Cam olabilirdi. Çocuklara uygun olur mu bilmiyorum cam ama.
Oyo.
Bir tane daha spor ayakkabısı kadrajımıza girdi. 199 TL'den 449 TL'ye düşmüş. Her zevke, her yaşa uygun spor ayakkabıları var. Fiyatlar da gayet uygun. 379 TL'ye Barbie'li bir ayakkabı var. 880 TL'den düşmüş o da. 1999 TL'den 799 TL'ye düşmüş bu da ayakkabı modelimiz. Bu da 1699'dan 1399'a düşmüş.
1599'dan 599'a düşmüş. 1599'dan 499'a, 1699'a bu da. Taksitli fiyatı 1664, peşin fiyatı 1499. Frozen'lı bir ayakkabı. Bu da güzelmiş. 1120 TL taksitli fiyatı, 1000 TL peşin fiyatı. Pembe bir sandalet var burada, 279 TL taksitli fiyatı 310 TL. 199 TL'ye sandalet var.
A M D
Yazlık sandaletler genelde 200 TL'ye kadar düşmüş.
Na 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 na
Bir ay önce 800 TL'ye aldığım spor ayakkabısı bugün 379'a düşmüş.
mama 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 mimi
Taksitli fiyatı 421 TL. Bu ayakkabı 1799 TL'den 799'a düşmüş. Yazınki fiyatı 1799'du. Bu ayakkabı da 1299'a peşin, 1442'ye taksitli fiyatı. 649'a peşin, 721 TL'ye taksitli fiyatı. 899'a peşin, 940 TL, pardon 998 TL taksitli fiyatı.
No no.
Burada ışıklı model bebek ayakkabımız var. 1199 TL peşin fiyatı, 1331 TL taksitli fiyatı. Bu modelimiz 1599 TL peşin fiyatı, 1775 TL taksitli fiyatı. Bu modelimiz 1200 TL'den 450 TL'ye düşmüş. Burada da 1500 TL'den 500 TL'ye düşmüş. Spor ayakkabılarında bayağı bir indirim var. Yani yarı fiyatına diyebiliriz neredeyse. 1500 TL'den 500 TL'ye düşmüş yani. %60 indirim bayağı bir var. 1000 liradan burada da 499 TL'ye düşmüş. Burada da 399'dan 199 TL'ye düşmüşler. 300 TL'den 149 TL'ye düşen sandaletler var. Her bütçeye, her yaşa uygun terlikler, sandaletler, spor ayakkabıları. Sezon sonu olduğu için bayağı bir indirim var. Mor grosslar yine dikkatimizi çekti burada. İnceliyoruz. Nerede mor görürsek oraya koşuyoruz. Moroya dayanamayan bir aileyi sanırım.
Gross terlikler de bayağı indirimde.
Evet.
1000 liradan 500 TL'ye, 400 TL'ye bayağı düşmüş. Çiçekli papatya modelleri, zincirli modelleri. 249 TL'ye bu da peşin fiyatına. Burada pembe crosslar, kırmızı crosslar var. Erkeklere göre de var burada. Süpermenli, örümcek adamlı. Erkeklere uygun gross terliklerde birçok modelde var. Rengarenk. Mavi renkleri, kırmızı renkleri, Süpermenli, uzay figürlü bayağı bir var arkadaşlar. Barbie'li pembe terlikler var burada. Burada okul çantaları, su mataraları, erkeklere, kızlara uygun modeller. Frozen'lı, Elsa'lı, Mickey Mouse'lu.
Mimi nana. Abi de
Yetişkin spor ayakkabı modelleri de 2000 TL'den 1500 TL'ye düşmüş. Burada peşin fiyatı 1899 TL, taksitli fiyatı 2100 TL.
anne.
Bu beyaz spor ayakkabımız 2399 TL peşin fiyatı, 2663 TL taksitli fiyatı. Bu 1899 TL'den 2108 TL taksitli fiyatı. Buradaki spor ayakkabılarımız biraz daha yüksek. Kışlık olduğu için 2200 TL.
Merhaba arkadaşlar. Ama ağaçına yukarı çıkmadı.
Bu ayakkabımız 1899 TL peşin fiyatına, 2108 TL taksitli fiyatı.
Ve çerçeve
Bu modelin peşin fiyatı 1199 TL, taksitli fiyatı 2219 TL. Spor ayakkabıları yetişkinlerde genelde 2000 TL. Peşin fiyatına 1800 TL oluyor. Burada erkek modelleri. Bunlar da 799'dan 599'a düşmüşler.
adi taşabı roket adi taşabı
800 TL'den 500 TL'ye düşmüşler arkadaşlar. Bayağı bir indirim var. Burada 1100 lira.
adi yaba taşabı net adi taşabı.
1000 liradan 450 TL'ye düşmüş. 2799 TL. 3107 TL taksitli fiyatı.